Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte PES 2021 oynayacağız. O arkadaşlar oyun çok güzel. Ben buradan arkadaşlar Cristiano Ronaldo'yu açmıştım bakın. Şimdi maça başlamadan önce size Cristiano Ronaldo'yu nereden aldığımı göstereyim. Öncelikle arkadaşlar sözleşme tarafına giriyoruz. Temsilciye giriyoruz. Temsilciden size özel diyor ya. Buradan bu kırmızılar değil, mavi değil. Koyu mavi değil, bu kırmızı değil, bu değil. Bu ücretsizleri alın. Ücretsizler de güzel. Bakalım bize hangi oyuncu verecek. A84'lük güzel oyuncu verdi. Arkadaşlar burada yeşilin olması lazımdı. Yeşil nerede? Neyse arkadaşlar ben de şu an yeşil yok. Sizde yeşil varsa arkadaşlar size o yeşili alın yani. 100 My Club parası istiyor ama size böyle güzel şeyler veriyor. Evet arkadaşlar şimdi hemen maçımıza girelim. Buradan gerçek adamla oynayalım. Klasman oynayalım. Aksiyon maçı. Maça. Arkadaşlar Cristiano Ronaldo'm çok güzel. Takım gücü 2443 oldu. Arsenal'la oynayacağız. 415'miş 12. Biz ondan güçlüyüz, alabiliriz onu yani. Güzel. Arkadaşlar bunları ben pek önemsemiyorum. Yani siz de pek önemsemeyin. Sadece okuyorum yani yapabildiklerimi. Ne diyor? Kaleci topa koşar. Baskı düğmesine okuyamadık neyse. Aha, bizim stadyumdayız. Şimdi ben burada hemen bir güzel atak yapayım. Cristiano Ronaldo en sevdiğim oyuncu. Arkadaşlar benim iki tane favorim var. Bir Cristiano Ronaldo, iki Fabinho. Oyuncular çok güzel değil mi? Ve derken gol geldi. Dakika 3. Ne yaptım be? İlicic. Dakika 1 gol 1. Evet arkadaşlar konuşurken şöyle bir iğne deliğinden golümüzü attık. Ters köşe, kaleci uzanamadı. Müthiş bir gol. İyi ki bizim sahadan başlamışız. Ben hemen şov yapıyorum bizim sahada. Bizim sahada başlarsak arkadaşlar. Şu Cristiano Ronaldo da çok hızlı koşuyor. Ama topları güzel kapamıyor. Fabinho çok, çok güzel top kapıyor. İleri koşun. İliçic'e top gelmedi. Top onu. Oh, Cristiano Ronaldo'nun önüne düşüyordu. Cristiano Ronaldo. Ne faali ya? Maçımız 6 dakika zaten. Arkadaşlar burada şu anda karşı takım yönetici. Ben yönetici olsaydım uzatmaları açardım. Penaltıları açardım. Ondan sonra maç süresi 5 dakika olurdu. Şu an 6 dakika maç süresi. Ama karşı yönetici de yapmıyor bunları.
Hep bakıyorum ben miyim? Hep ben çıkmıyorum. Neymar. Benim de Ronaldo'm var. Boş. O kadar da uzatma dedim ya. Neymar tut onu. Ay Neymar karşı oyuncuymuş. O Sule çok güzel. Vur uzaklaştır onu Ronaldo'ya. Ronaldo çok hızlı. Ronaldo atış ortanı Ronaldo. Açtı ortasını. İliçiç'e. İliçiç. İliçiç şut ve gol. Şu gol sevincini yaşa be. Müthiş bir gol. İliçiç'ten geldi golümüz. Ronaldo orada müthiş bir asist yaptı. Topu kaptırmadı. Arkadaşlar Cristiano Ronaldo oldu mu ben iyice prolaştım ya. Ben bu oyunu çok kötü oynuyordum eskiden. Gol bile atamıyordum. Cristiano Ronaldo geldi o yeşil paketten. Çok güzel oldu. Bir de şey geliyormuş arkadaşlar, düşünsenize. Lionel Messi. Gelse ikisini yan yana alırdım var ya. Bana kimse karşı çıkamazdı. Müthiş bir pas Cristiano Ronaldo'ya. Cristiano Ronaldo ortasını açtı. İliçiç'e, İliçiç dokunamadı o topa. Şuta basmıştım ama. İliçiç topu kapar onu, kaptı. Saul. Ronaldo'ya. Ronaldo şutunu müthiş çeker ve gol. Bu nasıl bir goller? Arda arda gol geliyor. Arkadaşlar Cristiano Ronaldo ile takım gücü eskiden benim 2100'lerde falan da Cristiano Ronaldo ile 400'e çıktı. Benim bir tane de Barcelonalı oyuncum var. Ama oyuncudan daha iyi oyuncular olduğu için onları almıyorum. Onu almıyorum. Cristiano Ronaldo yine topu kaptı derken koşun o topa, koşun koşun koşun. Skerus. Bak Lenget. Alırsın onu. Koş lan. Lan lan. Sakın sakın. Neyse. Kepa 84'lük. Arkadaşlar bir gol yiyeyim mi ya? Neyse yemeyek ben. Oynayak. Cristiano Ronaldo çok hızlı. Çok hızlı. İlerliyor. Pasını verdi. Saul'e. Saul. Keşke Ronaldo ile vursaydım ya. Ronaldo atardı onu. Neyse bir korner. Ekran değiştir. Ronaldo nerede? Ronaldo şu 8 numara. Ya şu Ronaldo'ya at bak. Lan Velasi attı gitti de ya. <laughs> O da gol atamadı. Ronaldo olsa atardı. Ronaldo kafa toplarında çok iyi. Tüh ya.
Arkadaşlar ilk yarının bitmesine az kalmış. Arkadaşlar Fabinho 91'lik, Cristiano Ronaldo 94'lük. Ben bu oyunu arkadaşlarımla da oynuyorum. Bir tane arkadaşım 3 yıldan beri oynuyormuş. Takımı Juventus. Tamam mı? Arkadaşlar. Takım gücü 4000. 4000 diye takım gücü mü olur ya? Bir tane arkadaşım da 2 yıldan beri oynuyormuş arkadaşlar. Onun takım gücü de 3000'lerde falan. Ben daha bu sene başladım ya. Lewandowski'si var 99'luk. Bir hızlı koşuyor var ya, burada gol adamın Lewandowski'nin. Neyse biz kafa toplarında tutarız. Ya da tutamayız. Bir dakika, onu benim oyuncu mu attı? Benim oyuncu atmış. Bence kesin şu 2 numaraya atacak. Evet. Aha bilmişim. Kepa yüksek DCG'den DG mi ne oradan at. Ve maç bitti. İlk yarı 3-0 bitti arkadaşlar. Aa, maçı uzatmış. Maç 10-15 dakika sürüyor herhalde. Herhalde yani pek bilmiyorum. <laughs> Top ben de sandım koşuyordum ya. Tuta topu, tuta topu. Neyse arkadaşlar atsın ya. Lan niye atsın? Atmasın, hayır. Attı attı. <laughs> Arkadaşlar ben hiç daha kafa golü yemedim de atmadım da. Yani hiç kafa golü yemedim de atamadım da ya. Hep şeylere geliyorlar ama atamıyoruz kafa golü. Bizim kaleci de 84'lük. Ben hep eskiden kırmızı şey alıyordum. Fiyatları aynıydı. Ama yeşil şeyden daha güzel oyuncu çıkıyor. Arkadaşlar ilk başta ona Ronaldo çıktığında çok heyecanlandım. Kalbim yerinden atmıştı. Normalde onu benim şu anda 500 lira futbol param var. O Cristiano Ronaldo'yu 1500 lira futbol parasına veriyorlar. Ben onu şu anda 100 M kulüp parasına almış oldum yani. Bay kulüp mu May kulüp mu ne anlamadım ki. Michael Merino. Fabinho'ya bıraktı. Fabinho çok güzel toplarda. Cristiano Ronaldo da. Cristiano Ronaldo pasını attı. İličić bomboş kaldı ve gol. Gol sevincini yaşa İličić. Ve gol. Nice İličić. İličić 2-3 gol atmadı mı ya? Adam hat yapacak neredeyse. Tut o topu. Arkadaşlar ama bu takım çok kötü geldi ya yani. Eskiden benim oynadığım bazı takımlar vardı. Beni 4-5-0 yeniyorlardı ya. 4-5-0.
Cristiano Ronaldo'ya pas. Fabinho'yu gördü. İliçiç'miş. İliçiç hat-trick yapacak atarsa atamadı. Neyse kornere çıktı arkadaşlar ya. Kafa golünü bu sefer arkadaşlar kısa köşe vuruşu deneyelim. Uzun köşe vuruşu yaptık. Hemen kısa köşe vuruşu yapalım. Hadi at bakalım şuna pasını. Kısa köşe vuruşu daha avantajlı. Buradan şut çeksem girer mi? Girer mi? Şutumu çektim. Saul. Şut çekin. Şutunu çek. Şutunu çekti. Arkadaşlar heyecandan konuşamadım. Gol giriyordu. Var ya müthiş şut çektin. Güzel. Ama Ronaldo olsa onu atardı ya. Bir daha kısa köşe vuruşu deneyeceğim ya. Ama adam olmadı. Dur dur ben hemen şuradan ara pasımı atayım. Oh, nereye attın sen? Klasik. Müthiş çalımını attı ve gol. 5-0 ne? Bu rakip çok kötü geldi ya. 5-0 ne ya? Var ya maçı bu 15 dakika yapsaydı 15-0 yerde. <laughs> Adamın adam bunu oynayan arkadaşlar herhalde bebek ya. <laughs> Yani bak şunu atacak biliyorum biliyorum fake atıyor kandırıyor. Biliyorum. Yani daha top bile tutamadı. Neymar'ı var ama Roberto Fernandes var. Daha kaleye bir şut bile çekemedi ya. İlçiç. Bu gol de Ronaldo atsın be. Offside. Ya niye ben sandım Ronaldo'ya attım ya. Tüh. Neyse arkadaşlar 4-5-0. Daha oyuncu değişikliği yapıyor. 83'te oyuncu değişikliği yapıyor ya. <laughs> Of. Öf, Fabinho'ya bak ya, adama çalım atıyor resmen. Arkadaşlar bu Fabinho gider golünü atar mı? İlk var orada. Tüh ya Meret. Bu da iyileşti ha, dakika 88. Koş o topu. <laughs> Adamın daha ayağına top bile değmedi. At şu, al şunu Ronaldo at. İlçe. Ah tüh ya da. Dakika 4 uzatma verdi bir de ya. Dakika 4'te de yiyecek herhalde. <laughs> Ben mi yiyeceğim? Adam daha ceza sahamının içine giremedi ya. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer video beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yeni videolarımız ile, yeni oyunlarımız ile görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.